3. ayla oha çeyrek yıl olmuş demiş. Hoş geldin. Godfather Murat Muhtar 4. ayla Maşun resmini çizip atacağım bekle o zamana kadar beni Bob Ross'la resim dersine yaz. Kızım. Godfather'ı Bob Ross'la resim dersine, Flam'ın da İbo ile çiğ köfte yaz. Yalnız Flam'ın muhtar. Maşuk değil aşuk. Lütfen. Teşekkür ederim bu arada. Evet. Abi koalaya söver misin? DC'den cevap yazma. Hayır, ben radyocu değilim Mucit. Koalanın yani. Efekt basacaktım orada da boşu boşuna.
Arkadaşlar hepiniz merhaba. Bildiğiniz gibi benim üçüncü çocuğum Tayyip şu anda içeride. Biz yeni bir yöntem keşfettik. Tıpkı ilk çocuğumun olduğu gibi Tayyip'e de SOKİNG Hafıza aldık. SOKİNG Hafıza nedir? SOKİNG Hafıza online bir eğitim programı. Şimdi
Video gitti.
dershaneye göndermeyi hiç düşünmedim. Onun yerine evden online bir şekilde eğitimimizi yürütüyoruz. 5 yıl sonra onu bir üniversite sınavı bekliyor. Bizi de şimdiden bir heyecan sardı. 17 gündür odasından bile hiç çıkmadı. Şimdi içeri girelim bakalım ne yapıyor. Uyuyor mu acaba?
Ne?
Sis atma amına, sis atma oç ya.
Sövmeyeceğim sana koala.
Tayyip ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim burada.
Ha, demek ki ders çalışıyorsun.
Şey,
<laughs> Ha, ne çalışıyorsun ya?
10 noktada ayırma. İkinci sınıf matematik.
Ha, evet Tayyip ve coğrafya mı?
Aynı anda coğrafyada çalışıyorum.
Ne güzel, ne güzel. Evet, Tayyip de TYT'ye başlamış gördüğünüz gibi. Biz TYT'ye önceden başladık.
Senin icin yaptım, bakar misin kısa zaten.
Tayyip, Soking Hafıza'dan memnun musun?
Tabii ki de memnunum.
Catboy Kaan Supremacy teşekkür ederim bakacağım.
10'da 10. Hello my friends, welcome to back my YouTube channel. Arkadaşlar bugün yarın yokmuşçasına ders çalışacağız arkadaşlar.
Beni Recep İvedik ile Spy'e yazdırır misin RDBC'den arkadas ekler misin Baturap kare 8075.
Yarın yokmuşçasına. Üstelik size Soking
Baturap. Sırtında kaşıyım Baturap. Kaşıyım mı sırtında Baturap? Sırtında kaşıyım mı? Yemek yedireyim mi sana Baturap? He? Başka bir isteğin var mı Baturap? He? Teşekkür ederim bu arada Cömert Netro. Kaşıyabilirim.
Hafızadan bahsedeceğim.
Çok istek ama.
Soking Hafıza'yla yeni tanıştım. Kolay arayüzü ve insana yani böyle shape veren oyun tadında ders çalışması sayesinde uzun süredir Soking Hafıza'yla çalışıyorum. Size şimdi birazcık Soking Hafıza'yı göstereyim. Arkadaşlar TYT temelinden anlatıyor.
<laughs> Video çok kötü ama çok iyi ya. Çok saçma, böyle bir anda kesiliyor. Aptal bir jenerik bir şey. Birinin RP'sini yapıyor ya. Bir vlogger oluyor, bir boomer anne oluyor.
Evet arkadaşlar, ben şimdi sorularımı çözdüm ama soru çözerken bir soruyu yapamadım.
Çok saçma.
O soru çözerken yani neredeydim? Ya bilmiyorum yani ama yapamadım.
<laughs> Yayın tekrarında ses yok. Yayın tekrarını sileceğim direkt yarın.
Ama şimdi çok heyecanlıyım çünkü şimdi bölücü üzerinden soruyu atacağım ve cevap gelmesini bekleyeceğim.
Var ama sileceğim yani.
Evet arkadaşlar, şimdi soruyu çekiyorum.
Wow.
Bu arada ben bir tek matematik var sanıyordum ama din kültürü falan da varmış.
Sayısal Türkçe birincisi.
Ben din kültürü sorusu soruyorum.
<laughs> Wow.
Hocaya attım şu anda.
Yabancı dil matematik birincisi benim.
Şimdi cevap gelmesini bekleyeceğiz.
Bu arada.
Arkadaşlar soruların çözümü geldi, attığım din sorularının. Bakalım şimdi dinleyelim. Video atmış öğretmen.
Çiftleşen hayvan gösterilen belgesel seyretsek orucumuz bozulur mu? Hayvanına bağlı. Fight Club'daki adam gibi olsak, oruç tuttuğumuzu sanarken yanımda gezen adam yemek yese, meğer o adam da benmiş olsam orucum bozulur mu? Hayır.
Arkadaşlar ben iki tane din sorusu atmıştım. İkisinin de cevabını aldım. Gördüğünüz gibi bölücü uygulaması çok hızlı. Size de tavsiye ederim. 10'da 10.
Profesyonel koşucu Erol abi ne denir?
10'da 10 arkadaşlar.
Soking Hafıza'ya hoş geldiniz arkadaşlar.
Tabii ki Profiterol XD.
Bugün yanımda Demirkan Akdoğan var.
Ha ha ha, baya komikmiş vallahi.
Kendisi Türkiye 17 bincisi. Bakın 17 bin diyorum. Bu mükemmel, amazing bir rakam.
Bugün benim bobum bunun
Gerçekten mükemmel bir rakam.
Doğum günü kutlu olsun Sert Pepe.
şapkası.
DGK, DGK.
Bence bu başarısını Soking Hafıza'ya bağlı. Bu da sonuç belgesi.
Üf. Amazing.
Evet Demirkan. Bu başarını <laughs> neye borçlusun?
Ya ben biyolojide 0 doğru 6 yanlış yapıyordum.
Doğum günü kutlu olsun bu arada tekrardan.
<laughs>
Video çok kötü ve çok iyi ya. İlginç. Çocuk contenti ne böyle mi? Çok random ass shit. Bir saat videosu var. Ha, yayın <laughs> videosuymuş. What the fuck? Evet. Neyse, insanların kanallarına girmeyeyim de millet benim kanalıma girince ve görünce gıcık olabilir bazı insanlar. Ama ben sevdim. İlginç bir videoydu. Good shit. Ne haber chat? Ne haber chat? Chat ne haber ya? İyi misiniz? Bre.
Arkadaşlar Burak Oyunda kanalının yepyeni bir